Şengül Nurtan Hanım diyor ki, Instagram'a da okuyorum bir taraftan. Günaydın, kurban etinin ne kadar dağıtmalıyız, ne kadarını evimizde bırakmalıyız? Mustafa hocamıza sorar mısınız? Bu arada sakalınızı da yakıştırmışlar. Teşekkür ediyoruz. Buyurun.
Teşekkür ederim inşallah. Kurban eti Peygamber Efendimiz zamanında aleyhissalatü vesselam ilk zamanlar 3 günden fazla bekletilmesini yasaklamış.
Oo, dipfrizler doluyor.
Evet. Evet.
Eyvah eyvah.
Bir müddet geçtikten sonra, birkaç yıl geçtikten sonra tekrar buyurmuş ki size fakir fukara çokken kurban etinin 3 günden fazla saklanmasını yasaklamıştım. Şimdi rahatlama oldu, zenginlik oldu.
Ha.
Kurban etlerinizi istediğiniz kadar saklayabilirsiniz.
Saklayabilirsiniz.
Onu 3'e taksim edin. Bir grubunu dost ahbaplarınıza gönderin. Zengin de olsa bakın. Dostlar, ahbaplar, komşulara. Diğer bir grubunu fakir fukara ihtiyaç sahiplerine, diğerini de hane halkıyla, ev halkıyla beraber siz yiyin buyurmuş. En güzeli budur usul olarak.
Hı.
Ama ben her gün yiyorum zaten. Evimde et eksik olmuyor. Kendi tadacağım kadar kurban kestirdiysem alırım. Onun dışında hepsini dağıtırım. Bugün fakir fukara çok daha fazla.
Hı hı.
Bugün de yine İslam'ın ilk yılları gibi bir sürü mülteci var.
Hı hı.
Bir sürü fakir var.
Hı hı.
Dağıtmak en güzeli. Ama hiç dağıtmıyorsunuz. Hiç kimseye bir gram vermiyorsunuz. Evinizde bekletiyorsunuz. Kurban kestiniz, Allah kabul etsin. Ama sevaptan kurban kabul olur. Ayrıca sevap almaktan mahrum olursunuz dağıtmazsanız.
Peki, şimdi siz söylediniz, mültecilere bu anlamda destek olmak daha mı hayırlıdır? Yani hani şöyle düşünebilirler, bizim komşumuz da aynı durumda ama bu insanlar da vatanlarını bırakıp geldiler aynı durumda, şimdi hangisini versem diye düşünen birisi olursa, mümkünse ikiye bölün, ikisine de verin mi diyeceğiz?
Şimdi zengin fakirleri çok görüyorum kurbanda ben. Bayramlaşmaya gidiyoruz. Kurban kestiniz mi? Kestirdik, Allah kabul etsin, gönderdik diyor. Evde bir kurban eti kaynamıyor.
Hmm.
Efendim et yok vesaire yok. Fakirlik. İlk günde hiç kimsenin evinde komşuları var fakir, akraba var fakir. Onlar da bekliyor. Şimdi moda oldu vekalet verip başka yere kestirmek.
Evet, evet.
Biraz da ucuz geliyor belki, hadi kestirelim.
Yurt dışında da vatandaşlarımız izliyor bizi.
İmkanı olanlardan ısrarla şunu söylüyorum. Kurban ibadetini unutturmayalım. Yöremizde, semtimizde, şehrimizde bu kurban ibadeti canlı kalsın. Ekonomiye katkısı var, şuurlanmaya katkısı var, birbirini sevmeye, muhabbete sosyolojik olarak katkısı var. Hatta psikolojik olarak bize katkısı var. Kurbanın kesildiğini görmek. Kurban, şimdi hep şunu söylerler. Eyvah efendim kurban kesilirken işte üzülüyorum. Üzülüyorsun değil mi?
İşte o güzel.
Ya
Üzülmek nedir? Can nedir? Can vermek ne kadar zordur? O her gün yediğin etlerin sana nasıl zor şartlarda geldiğini bir gör bakalım.
geldiğini.
O da bir can.
Hocam ben de dayanamıyorum.
Ya.
Ben de vekalet veriyorum öyle ama bu doğru mu ya bilmiyorum.
Şimdi şunu söyleyeceğim. Vekalet verin, o da güvendiğiniz yere.
Tabii.
Kesildiğinden emin olduğunuz yere. Bak şimdi neler çıkıyor ortaya. Acaba kesildi mi, kesilmedi mi?
Ya.
Bir zamanlar para vermiştik vesaire.
Ama bize şey geliyor yani hem mesaj geliyor hem ama işte
Yani mesaj göndermek kolay.
<laughs> bak şimdi
Kesildi, kesildi yani mesaj, otomatik mesaj geliyor. Emin olduğunuz yere verin. Ama haliniz, vaktiniz yerindeyse bir tane de evinize getirin kardeşim ya. Komşu da bekliyor, fakir de bekliyor. Onlara da siz verin.
tabii.
Misafirinize ikram edin. Kurbanın o bereketi olsun, eti olsun, öyle söylüyorum. Pay etmek, üçe pay ederiz. Sünnet olan odur.
Peki.